Hele gelin buraya gelin. Ben çok zenginim. Dileyin benden ne dilerseniz. Ama sen benden ne dilersen iki katını arkadaşına yapacağım.
Ben şimdi ondan bir ev istesem o bana iki ev verir. Bir araba istesem ona da iki araba vereceğim. En iyisi
Sen bir gözümü al.
Söz verdiğim gibi arkadaşının bir gözünü alacağıma göre senin de iki gözünü alacağım.
Ben dostum için kör olurum ama nankör olmam. Namussuz, ev iste, araba iste, sen ne gözümüzün gitti. Ya ne diyeyim, böyle bir şey yok.
Doğru diyor yavşak. Araba iste benden.